Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Kendi ortağım, eski ortağım, Illinois State Police, Illinois Eyalet Polisi ortağım bir çatışmaya giriyor. Daha yeni oluyor olay, bir gün önce oldu ve ortağım kafadan vuruluyor. <sighs> Bayağı önemli bir video. Benim için bayağı kişisel bir video. Neyse hiç uzatmadan videoya dalalım. Videoyu size göstereceğim. Dediğim gibi bir saat önce, hatta bana arkadaş, eyalet polisi arkadaşım bir saat önce bu videoyu bana gönderdi ve direkt eve geldim ve sizler için bu videoyu yapıyorum. Umarım yaptığım yorumlar hoşunuza gider. Ortağımla ilgili de bilgi vereceğim. Olay nasıl oldu hep beraber görelim. Bakalım yanlışlar doğrular neler. Hadi başlayalım. Bu Illinois State Police'in resmi videosu.
There's no reason to lie to us when we're just trying to help. The only
Şimdi hemen bunu göstereyim baştan. Fazla durdurmayacağım ama bazen bazı sansürler yapmak zorundayım. Bu benim eski ortağım Boggy. Bu yeni polis. Anladın mı? Yani yeni polis derken eski ortağım 16 yıllık bir eyalet polisi. Bu benden sonra geldi. Yani ben çıktıktan sonra geldi bu eleman. Yeni çocuk. Kız arkadaşı ve bu bizim şüphelimiz. Şüphelimizin aranması falan var. Şu anda polislerle biraz direniş yapıyor. Arabaları kenarda, herhalde benzinleri mi bitmişti bilmiyorum neydi. Ondan dolayı polisler olay yerine geliyor. Ne oluyor falan filan derken bu durum oluyor.
There's no reason to lie to us when we're just trying to help. The only thing I was trying to do is help. You guys could have been long down the road, probably 15, 20 minutes ago down the road, if you would have just said, here's my ID, here's my ID, and been done, right? It would have solved so much. But you guys have,
Going back.
Burada altyazıyı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, diyor ki ya diyor niye benimle kelime oyunları yapıyorsun? Kimliklerinizi verseydiniz bakacaktık. Yolunuza 20 dakika 15-20 dakika önce çıkmış olacaktınız. Niye böyle oyunlar oynuyorsunuz diyor.
it adds.
No, moving forward.
Not all cops are bad, right? I've been very, oh, it's okay.
I remember that mistake. In the hospital, and I had a herniated disc. I mean, I kind of just.
Let me go check it real quick, Randall.
Bu arada şimdiden söyleyeyim. Bizim bu şüphelimiz, bu dandik herif, şu eleman bu polisleri zaten kesinlikle öldürmeye çalışıyor. Benim arkadaşım şu anda kendisi. Konuştum telefonla, bu arada kendisi çok şükür iyi ama yaralandı. Bu eleman sizlere ömür arkadaşlar, ışıkları söndü. Onun için güzel bir kutlama yapmak istiyorum yani. Güle güle. 16 yıllık polis olduğu belli değil mi? Elleri ceplerinde. <laughs> Kız ve erkek sahte isimler veriyor. Sahte doğum tarihleri veriyor polislere. Bu bir suçtur arkadaşlar Amerika'da. Ben defalarca birçok kişiyi tutukladım. Adam ismim Ahmet Yılmaz diyor. Halbuki ismi Mehmet bilmem ne. Ne oldu? Polise yalan söylemekten güle güle. Genelde aranması olan insanlar yalan isimler veriyor ki polis görmesin aranmasını. Bizim polis arkadaşlar Türkiye'de bile çok iyi anlıyordur ne demek istediğim burada. Ya bunun haberi bana geldi arkadaşlar. Bu arkadaşım vuruldu diye böyle yani kalbim karnıma indi yani. Çok şükür iyi şu anda.
Hem kız hem bu geri zekalı erkek. İkisi geri zekalı, aranmaları var. Felony weapon charges. Bu ne demek arkadaşlar? Silahlardan dolayı, yani yasa dışı silah kullanmak, silah bulundurmaktan dolayı ikisinin aranması var ülke geneli. Abi ülke geneli aranmak yani bayağı büyük. Normalde bir eyaletten aranırsın, başka eyalete kaçarsın. O eyalette aranmazsın. Ama ülke geneli olduğu zaman bayağı ciddi oluyor. Şimdi bizim bu yeni polis geliyor buraya.
All right.
Şimdi bu yüzden arkadaşlar bizim kodlarımız var. Mesela 1099, 10-99 veya 99 dediğimiz şey aranması olan insanlar. Burada mesela ben böyle bir şey olduğu zaman genelde partnerime açık açık İngilizce ha bu kişi aranıyor demezdim ötekilerin önünde. Çünkü onlar da anlıyor ya ne dediğimizi. Ben elemanlarıma, yani kendi partnerime defa yüzlerce bunu defa yapmışımdır bunu. Gidiyorum mesela, eleman tutuklayacağız değil mi? Ben bilgilerini arabadan baktım. Aranması var, tutuklayacağım değil mi? Kelepçeleyeceğiz. Ben tabii benim partner bilmiyor. Bu adam şu anda benim arkadaşımız burada bilmiyor neyin ne olduğunu. Çünkü polis daha yeni geliyor. Burada direkt polisin ona söylemesi gereken şu. Bu 99. 99 zaten aranması olduğunu anladığı için polis neyin ne olduğunu bilir, yardım eder. Bu bilmiyor. Bizim eleman direkt gidip tutuklamaya çalışıyor. Ve oradan bir karmaşa başlıyor.
Hey, Brandon.
Hey, how you doing?
All right. I want to have you turn around for a minute. All right. Turn. No.
I'm not going in cuffs.
Brandon. Brandon, we're not doing this. Listen to me.
Hey, I'm not.
Brandon, we're done.
I'm not going in cuffs.
I'm not going in cuffs ne demek arkadaşlar? Ben kelepçelere giyinmeyeceğim. Yani bana kelepçe takmayacaksınız diyor. Arkadaşlar olay yerinde polis arkadaşlar izliyorsunuz. Bak söylüyorum. Bu benim için bayağı kişisel bir video. Olay yerinde şüphelinin kontrolü sıfır. Kontrol senin elinde. Polisin elinde. Bana ne? Ben kelepçeye girmeyeceğim. Ben burada durmam. Ben şunu yapmam. Ben kimliği vermem. Vallahi kardeş sen istediğin kadar bunu yapmam, şunu yapmam de. Olay yerindeki kontrol polise aittir. Olay yerinde polis kontrolü ele alamazsa işi yaştır. Bunu bütün videolarımda, gereken videolarda söylemişimdir. Kontrol senin elinde. İstediği kadar ha küçük istekleri olur falan. Duruma göre de değişen bazı onlarda yardımcı olabilirsin. Ama böyle durumlarda abicim kontrol polisin elinde. Hiçbir şekilde oyun oynamasına izin vermeyeceksin.
We're done.
Stop, stop, stop.
Brandon,
Benim arkadaşım çok güzel bir insan. Gerçekten temiz kalpli güzel bir insan. Tamam mı? Bak halen burada agresif davranmıyor. Lütfen konuşmaya çalışıyor. Ben kendisiyle zaten ileride zamanda konuşacağım bunu. Bu zaten şu anda çok daha iyi kendisi biliyor. Konuşma bitmiştir arkadaşlar. Bak açık açık söylüyorum. Ask, tell, make. İlk başta soracaksın yani rica edeceksin. Sonra yap lan diyeceksin, emredeceksin. Onu yapmadığı zaman üçüncü ne demek? Yaptıracaksın. Kendin yaptıracaksın fiziki olarak. Burada rica etme olayı yok artık, bitti. Emir verme olayı da bitti. Burada tek yapacağın şey polis olarak ona o dediğini yaptıracaksın. Bu bir gerçek. O yüzden ben burada mesela konuşmalar güzel. Çünkü mahkemede bunlar oynattığı zaman güzel gözüküyor. Hakime güzel gözüküyor. Jüriye güzel gözüküyor.
Bak polis defalarca kavga ederken de lütfen yapma falan dedi. Bunlar güzel şeyler. Ama ağzın onu derken ellerin onu ciddi bir şekilde zorlayarak yaptıracaksın. Benim arkadaş burada, tekrar diyorum bak, kendi eski partnerim, çok sevdiğim insan, halen tutmuş böyle daha fazla agresif davranmıyor. Belki diyor ki hani bir şanstır, belki söylediklerime uyar. Halbuki öyle bir şey yok. Lütfen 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 dur dur bak canım kardeş bak dur lütfen dur. Halen öyle diyor. Tabii adam kafayı takmış.
No.
Brandon, stop.
What? No.
If you don't stop, I'm adding charges to you.
Charged with resisting.
You're going to get extra charges. Stop. All right, Brandon, we're done. We're done.
Get your hand. Stop. Stop resisting.
Brandon, Christine, stay out of the car.
Kız arkadaşına git arabanın içerisinde bir şey getir bana dedi. Herhalde silahını mı bir şey söyledi, duyamadım. Tekrar bir geriye gidelim bakalım.
Stop resisting.
Ha?
Stop. Stop resisting.
Anlayamıyorum, arabaya git bir şey getir diyor. Kız da arabaya koşuyor, polisler de arabadan uzak dur diyor.
Brandon, Christine, stay out of the car.
Do it.
Ve yap diyor.
Christine, stay out.
What are you doing? What are you doing?
Christine, stay out of the car.
We had bear spray.
Christine, please step backwards.
Arkadaşlar, <sighs> God. Bak burada demek istediğim, ben öteki videolarımda Amerikaliaynasiz takip ediyorsanız, öteki videolarımı görmüşseniz muhtemelen defalarca görmüşsünüzdür. Bir şahıs arabaya geri gitmek istiyorsa genelde kötü. O arabasına geri gitmesine izin verme. Genelde suçlular bunu yapıyor. Umarım polis arkadaşlar izliyordur. Bazılarınız belki buna biraz eğitim olur. Genelde suçlular kendilerini delillerden, onları tutuklanmasına sebep olan şeylerden uzaklaştırmaya çalışırlar ilk başta. Arabada bırakırlar. Silah mıdır, uyuşturucu arabada bırakır. Polis çık dışarı der, çıkar falan. Genelde. Her zaman değil, genelde. Çünkü psikolojik olarak uzaklaştırmaya çalışırsın kendini. Uzaklaşırsın. Aa ne oldu memur bey? Tabii arayabilirsiniz. Üzerimde bir şey yok falan filan muhabbeti. Arabaya geri koşmaya gittikleri zaman kavga esnasında, genelde diyorum bunu tekrar çünkü bazıları binip kaçmak istiyor ama genelde o arabanın içerisindeki silahı artık neyse bıçağıdır, silahıdır, tüfeğidir neyse onu alıp karşısındaki tehlikeye karşı kullanıp kendisini oradan uzaklaştırmak isterler psikolojik olarak. Karşısındaki tehlike polisler, onu tutuklamaya çalışan polisler. Burada çok çabuk görebiliyoruz. Bak şoför tarafı bile değil. Adam zorla yolcu tarafına doğru kaçmaya çalışıyor. Bu iyi değil.
Brandon, please let me go, please.
Please, Christine, please step back.
I'm begging you.
Yes. Stop. Christine, listen to me. I need you to stop. Please back up for me.
I'm begging you.
Back up for me.
Please, I'm begging you. Don't do this.
Christine. No, you're not.
We are gonna trying to kill us.
Christine. Back.
Neyse kız diyor abi bizi öldüreceğiz diyor. Bizi öldürmeye çalışıyorsunuz falan filan diyor. Polis defalarca, bak bizim eyalet polisi arkadaşı. Konuşan arkadaşı tanımıyorum. Tekrar diyorum. Bu benim tanımadığım başka bir eyalet polisi. Çünkü eyalet çok büyük bir yer. Yani bir Anadolu bölgesi kadar diyebiliriz. Bayağı büyük bir yer. Git uzaklaş falan diyor. Kız onu dinlemiyor. Bu da bir suçtur. Polisin işi yapmasını engelleme suçudur.
They tried to kill us in there.
Du Quoin X.
Please don't.
Neyse öteki ekipleri istiyor.
Du Quoin X83, send additional.
Please don't.
You're gonna have to bear spray me.
You're gonna have to bear spray me? Ha anladım. Şimdi anladım ya valla. Bear spray şey arkadaşlar, o hani biber gazı falan var ya, ayılara sıktığın şey, yani ayılar sana saldırıyorsa ayıya sıkıyorsun, o biber gazı gibi bir şey, ayı kaçıp gidiyor. Hani araziye çıkmışsın falan filan. Onu istiyor kızdan.
Stop. Stop.
Evet.
Christine, get out of that car!
Arabadan çık diyor.
Christine, deal with her.
E tabi benim arkadaşa diyor ki, partnere diyor ki git diyor sen kızla uğraş diyor. Bak çok kötü bir durum var arkadaşlar. Burada düşünsene. Önünde bir adam var. Silahlardan aranan bir insan. Ülke çapında. Seninle kavga ediyor. Arabanın içerisine girmeye çalışıyor. Ondan sonra bir kız var. O kız da buna yardım etmeye çalışıyor. Yani ve iki polis. Birisi onunla şey yapsa ötekisi onunla yapacak. Zor bir durum yani. Bayağı zor. Çünkü baksana iki kişi birisiyle baş edemiyor.
Christine, back up. I was in the military. You're gonna have to.
Ben diyor ordudaydım diyor. Orduda askerlik yapmış birisiyim. Beni vurmak zorundasınız diyor.
I'm not fucking going.
Gitmiyorum diyor. Bu benim eleman. Şimdi burada taser arkadaşlar, elektroşok. Elektroşok'u çıkartacak.
Stop doing.
Get him! Christine, get back!
Bak arabanın içine gitti, görüyorsunuz arkadaşlar. Oraya gitmesinin sebebi var. Bak polis arkadaşlar, izin vermeyin. Arabasına geri dönmesine izin vermeyin. O arabaya giderse o artık yani hayatta kalmanız %50-50 oluyor yani. İzin vermeyin.
Stop. Bobby's got a gun!
Bizim bu polis arkadaş bağırıyor. He's got a gun. Onda bir silah var diyor ve hemen geri çekilmeye çalışıyor. Aradaki mesafeyi açmaya çalışıyor, güzel. Şimdi ben durdura durdura göstereceğim. Ve benim bu polis arkadaşın arkasında gördüğünüz arkadaş da benim arkadaşım. Benim eski partnerim. O da tabii geri çekilmeye çalışıyor. Elinde silah, durdura durdura gösteriyorum. Tekrar silah. Bak polis çok güzel bir şey yapıyor, öteki polis. Bağırıyor, öteki polisi uyarıyor. Silahı var, silahı var, silahı var diyor. Bak. Şu anda tamamıyla bir atış pozisyonunda polise doğrultmuş bir şekilde ve benim arkadaşın kafasına doğrultmuş bir şekilde.
Pa! Burada benim arkadaşımı direkt kafasından vuruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve atılan bu fişek Türkiye'de bayağı tanınan bir fişek. Burada fazla bilinmiyor. 410, 410, hani pompalı tüfek fişeği var ya, ince küçük olan. O herhalde saçmalı bir şey içinde, saçma olan versiyonu. Bizim arkadaşın kafasının arkasından vuruyor. Paramparça ediyor derisini, kafatası derisini. Ama kafatasının içerisine girmiyor mermi, o parçacıklar. Şimdi polis vuruldu. Benim arkadaş, polis arkadaş vuruldu, yere düştü. Bu polis arkadaş da gördüğünüz gibi arkadaşlar tek eliyle neyse ateş açtı bu elemana. Göremiyoruz burada ama bu eleman bir mermi yiyor polisten. Sadece bir mermi. Biz eyalet polisinde Glock 22 kullandık arkadaşlar. Glock 22 40 kalibrelik full boyutta olan bir Glock'tur. Ve biz hollow point açılan. 40 kalibre hollow point güzel bir etkisi var. Bir tane mermi bak 5-6 tane attı. Bir mermi tek isabet oldu. O bir mermi de bizim geri zekalının kalbine giriyor. Şahane. Ve arabada sonra da onu ölmüş bir şekilde buluyorlar. Burada ben şunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu polis, bu eyalet polisi şimdi panik altında göstereceğim ama çok güzel bir şey yapıyor. Bak. Bak. Şunu göstermeye çalışıyorum size. Eğitimin önemi arkadaşlar. Eğitimin önemi. Polis partneri yerde, partnerini yalnız bırakamıyor tabii. Ama dediğim gibi onun şu anda bu partner önemli, en önemlisi bu partner değil arkadaşlar. En önemlisi arabanın içerisinde olan tehlike. Çünkü sen arabada olan tehlikeyi doğru düzgün halletmezsen sen bu partnere zaten yardım edemezsin. Çünkü seni de indirecek. O zaman yerde iki ölü olacak bir tane olacağına. Değil mi? O yüzden partnerini unut. O anda unut. İlk başta arabaya odaklan. Çünkü adam geri çıkacak. Bilmiyor. Arabaya odaklan. Daha yeni olay oldu. Bu çok önemli. Ama ben bunu arkadaşı saldırmak amaçlı söylemiyorum. Bence arkadaş mükemmel bir iş becerdi. Her baba yiğidin yapacağı şey değil. Ben şunu söylemek istiyorum. Bak, silahı kılıfına koymaya çalışıyor. Bu eğitimle alakalı arkadaşlar. O yüzden ben eğitim verirken, şimdi Amerika Aynasiz olarak ben Türkiye'de daha eğitim vermedim. Belki ileriki zamanlarda gelip Türkiye'de sizlere özel silah, taktik eğitimleri veririm. Bilmiyorum. Zamanım olursa böyle bir şey kurmayı planlıyorum. Belki ileride ama şunu demek istiyorum. Eyalet polisinde, ben de eyalet polisiydim. Ben de aynı bu işi yaptım. Atışlardan sonra arkadaşlar tak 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 atıyorsun. Bak etrafa. Holster. Fire. Tak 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 tak. Holster. Ne demek? Sık sık sık. Etrafa bak. Kılıfla. Abi bunu on binlerce defa yaptığın zaman o bir artık kas hafızası oluyor. Bak olay yerinde polis silahını otomatikmen kılıfına koymaya çalışıyor. Ve o anda şunu görüyor. Diyor ki oha ulan ben niye kılıfına koyuyorum diye geri çıkartıyor. Bak.
Güzel olan şey benim ortak, kafadan mermi yiyen ortak. O da silahını çekmiş. İlk başta zaten biliyorsun onun sersemliydi. Silahını çekti. O şekilde orada bekliyor. Ve bu arkadaş çok güzel bir şekilde silahını doğrultmuş bir şekilde kötü adama doğru, arabaya doğru partnerini sipere çekmeye çalışıyor.
Shots fired! Come on, come on, come on, come on, come on, go, go back, go back.
Ve görebiliyoruz benim arkadaş tamamıyla sersemlemiş, neyin ne oldu yani bilemiyor. Kafadan mermi yedi adam yani o kadar da olsun.
George, George, where am I shot?
Diyor ki George, öteki eyalet polisi arkadaşına, nereden vuruldum ben diyor. İşte bu arkadaşlar bir de bu var. Adrenalin dolu saniyeler içerisinde bir sürü polisler vuruluyor ve vurulduğu zaman ben nereden vuruldum bilmiyorlar. Anlıyor musun? Soruyor nereden vuruldum, nereden falan. O yüzden arkadaşına soruyor. Neyse arkadaşlar olay bu kadar. Bayağı üzücü bir durum. Arkadaşımla telefonda konuştum. Her şey normal. Yani şu an normal derken yani kritik bir durumu yok. Hastaneden çıktı bile çok şükür. Attığı fişek Allah'a binlerce şükürler olsun. Bayağı zayıf bir fişek. Ama yine de kafadan vurdu yani hesap etsen. Zaten yakınlık o kadar. Eleman zaten sizlere ömür. Güle güle kardeş. Oradan artık senin bir helvanı yeriz. Hiç ay böyle insanlara karşı hiçbir merhametim yoktur. Eğer senin merhametin varsa vallahi o zaman değişik bir insansın. Öteki insanları öldürmeye çalışan, işini yapmaya çalışan polisleri öldürmeye çalışan, kendi geri zekalı yüzünden, aranması yüzünden masum insanları öldürmeye çalışan insanlara benim hiçbir şekilde merhametim yoktur. Sen bana zarar vermeye çalışıyorsan ya ben ya sen abicim. Her zaman sen. Bu kadar. Neyse eyalet polisi partneri bayağı güzel bir iş yaptı. Benim eleman dediğim gibi sevdiğim bir eleman, sevdiğim bir arkadaş, eski partner. Biraz daha agresif olabilirdi. Ama bence bu güzel bir eğitim. Çok güzel bir eğitim. Çok şükür bizim arkadaşlar iyi. Bu kadar. Sizler neler düşünüyorsunuz arkadaşlar bu olay hakkında? Yaptığım yorumlar hakkında aynı fikirde misiniz değil misiniz? Yorum olarak merak ediyorum düşüncelerinizi. Ve aynı zamanda siz burada olsaydınız siz nasıl yapardınız bu olayı? Merak ediyorum. Tabii ben bu yorumları nasıl yapıyorum size? Dediğim gibi arkadaşlar ben bu işi yaptım. Bu benim eski partnerim. Yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yaptım. Şu tür durumlarda kendimi zaten buldum. Bu tür devriyeleri ben de gezdim. Hepsini bunları yaptım. Güzel ve kötü olan birçok şeyi gördüm. Bunların tecrübesiyle, eğitimiyle ben bu yorumları zaten yapabiliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar eğer ilginizi çekiyorsa Instagram Amerikalı Aynasız, orada da böyle bayağı hayatımla ilgili bir şeyler paylaşıyorum. Twitch Amerikalı Aynasız canlı yayınlar yapıyoruz. Discord Amerikalı Aynasız sohbet muhabbet ediyoruz. Güzel geçiyor. Twitter var Amerikalı Aynasız. TikTok var Amerikalı Aynasız. Hepsi var arkadaşlar. Amerikalı Aynasız her yerde. İlginizi çekiyorsa takip ederseniz sevinirim. Bakalım sizlerin yorumlarınız ne olacak bu videoyla alakalı. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve seçimde oy vermeyi unutmayın.